Herkese merhaba, ben Cemre.
Ben Mehmet.
Modlarla Survival'ın dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Bugün ne yapacağız Mehmet?
<laughs> Bugün biraz kaynak toplamamız lazım. Hmm, madene ineceğiz, Nether'a gideceğiz. Ve biz iki bölüm arasında e, oldukça köy moduyla ilgilendik Minecraft'ta. Binaları iki seviyeye attık. Üç tane evimiz var şu anda.
Evet, hepsi iki seviye.
İki tane, evet, iki tane builder'ımız var, iki seviye. Bir tane belediye binamız var, iki seviye. Bir tane miner ve e, lumberjack var, ikisi de iki seviye.
Onları da gösterelim mi?
Az sonra gösteririz. Bir de balıkçı yaptık. Fisherman. O yanılmıyorsam bir seviye. Ee, bir de şu an farmımız var. Farmda iki seviye oldu galiba. Emin değilim. Bir tek Fisher kaldı. İki seviye olmayan. Bir de kulelerimiz var. Onun haricinde e, ben birazcık teknik modlarda geliştim. Birkaç tane yeni makine yaptım. El aletlerimizi yaptık. E, Tinker's Construct'taki. Şu aptal şeyi öldürebilir miyim ya? Hı, tamam. El aletlerimizi yaptık. Yani artık hem madene inebiliriz hem kendimizi koruyabiliriz ve loot bag'lerden düşürdüğümüz lootları da artık kullanıyoruz. O yüzden ölmüyoruz da artık. Bu şekilde başka bir şey yapmadık. Etraf falan düzenledik. Peyzaj yaptık. Yani iki bölüm arasında çok da bir şey yapmadık zaten. Ivır zıvır işleri yaptık aslında.
Evet.
O zaman ufaktan başlayalım.
Bu bölüm Nether'a gidiyoruz?
Evet.
Hadi bakalım. Daha hiç gitmedik bu arada.
İlk önce bu bizim köyü gösterelim. Ha, Delivery Man'i unuttuk. Warehouse'a Delivery Man de var.
Where?
Warehouse.
Where?
Warehouse.
Where?
Tamam. Onu da öğrenmiş olduk.
<laughs> Bir daha söylersen kesebilirsin o kısmı sesini.
Warehouse.
Warehouse'da delivery'mi de yaptık diyebilirsin.
Tamam.
Değil misin?
Evet. Hı. Şimdi burası warehouse bizim. Ee, yan tarafta da bizim delivery'miz var. Postacımız.
Evet, postacı geliyor.
Postacı buradaki depoyu kullanıyor. Ee, kendi deposu da var. Küçük bir deposu. Bir de buradaki ana depoyu da kullanıyor. Köylülerin ihtiyaçlarını karşılıyor. Gereksiz malzemeleri de alıyor. Bir de burada bizim Lumberjack'te Miner var. Bunlar da şu an çalışıyorlar. Ve Miner bayağı ihtişamlı gözüküyor. Ben bunun en son ihtiyaçlarını karşılıyordum. Alta doğru bayağı bir inmiş aslında. Kat kat ayırmış buraya. Mine level sıfır, yükseklik elli dokuz, node sıfır demiş mesela buraya. Bir alt katı yapıyor şu an.
Her katı da kendi yazıyor, biz yazmıyoruz.
Evet. Bu kendi kendine çalışıyor ya öyle. Bizim çok bir şey yapmamız gerekmiyor. Ee, bayağı bir etrafı kazdık. Hala daha kazmaya devam ediyoruz aslında.
Güzel kızıyor yalnız.
Evet.
Gücü çokmuş çünkü.
Evet. Bir tek karizması yok bunun. Ya tam madenci olacak tip yani. Karizması yok.
<laughs>
Bir de Lumberjack var. Lumberjack de bize odun topluyor. Önceden çok az odun sağlıyordu bize. Artık çok fazla odun sağlayabiliyor. Hem kendisi gelişiyor. Kendisi geliştikçe de e, bina da geliştikçe topladığı kaynak sayısı da hızı da artıyor. Altında sekiz seviye yazıyor bu. Acaba bu o meslekteki seviyesi.
Evet, meslek seviyesi o.
sekiz seviye.
Evet.
Hmm.
Mesela şimdi ben bir builder'ı işten çıkardım ya, postacı şu anda.
Evet.
Builder'ların birini ben işten çıkardım, postacıya verdim. Ve gidip e, tekrar onu builder olarak almak istersem e, onun seviyesi yazıyor. Hani iş seviyesi, işçi seviyesi sekiz yazıyor mesela.
Anladım. Evlerimizi de gösterelim. Oradan ufaktan eve gidelim. Alacak olduğumuz şeylerse alalım. Sonra Nether'a gidelim.
Tamam. Bunlar da bizim kulelerimiz. Burada normalde gardlarımız duruyor ama şu an öldü. O yüzden kimse yok.
Aslında bir tane savaştığımız kısım var bizim ve o da video içerisinde diye hatırlıyorum. Biz video dışı oynuyorken video içeride bir kısım kalmıştı.
Evet, direkt aldım.
Bir gösterelim bunu.
<laughs> Tamam, olur.
Oha, on tane falan var Cemre.
Anladım şimdi archer'lardan çok vuruyor. Salaklar ki birbirine vuruyor ya. Oha, çok kötü vuruyorlar. Baksana ne biçim atıyor. Daha var mı? Var var var.
Gitmişler gitmişler köyün o tarafına gitmişler. Evlerin arkasında. Tarafında.
Bir tane kaldı.
Tarafı uymuyor.
Tamam.
Kendi gölünden vazgeçti.
<laughs>
<laughs> Hoş geldin.
Nasıl balık tutuyor bu ya? Çok değişik.
Evet, tutuyor ama.
Animasyonu çok farklı. Biraz bozuk sanki.
Ne kadar balık tuttu?
Bakalım.
Tutuyor. Aa, delivery hemen alıyor.
Tutuyor ama evet, deliveryman alıyor çoğunu zaten. Burada çok göremeyiz.
Tamam. Alacak olduğum bir şey var mı evden? Kılıcım, mılıcım, ıvır zıvır.
Ee, evet kılıcımı alacağım.
Yemek al.
Yemeğim var.
Biraz daha al.
Tinkenleri alayım mı? Combat olursa falan.
Ben altmış tane ekmekle geziyorum. Sen niye yirmi dört tane ekmekle geziyorsun? Al işte. Bir sürü ekmek yaptım. Ekmeklerden sağladım. Hı hı. Tamam. İmkanlar kalsın. Yer kaplamasın. Boş ver. Ee, şeyini al, kılıcını da al. Zırhımızı da giyelim.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Kovam da var. Tamam.
Tamam. Hadi gidelim.
Backpack'im de var fazladan.
Benim de var. Evet. Geldik yine cehenneme.
Ay bir şeyler geliyor.
Evet.
Şeytanlar gördüm.
Ben de bayağı bir şey görüyorum burada. Şimdi.
Yok şeytan değil o ya. Yarasaymış.
Hı hı.
Lav yarasası. Ay bir dakika yükleniyor. Çanklar yükleniyor ya, dondu.
Tamam. Şimdi buradan şu maviyi gördün mü? Bu kobalt. Bir de bunun sarısı var. Ardite. Bunları o obsidian olan kazmanla toplayacaksın diğerinde. <clears throat> Çünkü elindeki demir kazma, işte uçları mavi olan bunları almıyor. Biraz da kuarts toplayacağız. Kuartsı diğer dandik kazmanla toplayacağım. İyi kazmanla sadece kobalt ardite toplayacağız.
Tamam. Ay. Ne bir şey var.
Senin parlaklık çok mu fazla?
Ne?
Brightness. Senin parlaklığın çok fazla.
Hayır benim gece görüşüm var.
Ha ondan.
Çantada gece görüşüm var ya.
Bak ardite burada sarı olanlar.
Gaz Enderman.
Bir şey olmaz. Sen bir sakin olur musun?
Neyse.
Gel buraya yanıma.
Kobalt bulmuştum. Bunlar Ardite.
Evet bunlar ardite.
Tamam.
Ardite.
Mavilerde şey kobalt.
Kobalt. Bunlardan toplayacağız olabildiğince.
Gördük en azından. Ne oluyor ya?
E, Arada bizle uğraşacaklar böyle. Önemseme. Toplamaya devam et sen. Tamam.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make, make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Evet, tamam. Şimdi bunun içine, e, diğer mistik çiçeklerimizin yapraklarını atacağız ve çiçekler elde edeceğiz. Bu çiçekler, bu çiçeklerin hep türleri var. Mesela bakıyoruz buraya. Pure Daisy bu çiçeklerden bir tanesi. <clears throat> Pure Daisy'nin işi normal stone'ları Living Stone'a, e, bu odunları da Living Wood'a dönüştürüyor. Ve bizim mesela bu yaptığımız twigler, işte hani kullandığımız asa gibi türü şeyler, e, bu modda Living Wood'dan oluyor. O yüzden önemli. Onun dışında niye burada açmamış acaba? Generating Flora var. Bir de, e, işe yarayan şeyler var. Yani mana üreteceğiz. Mana üretmek için bazı çiçekler var. Ya o çiçekleri yapacağız. Ya da, e, mesela bir alana creeper gelmesin istiyoruz. Onunla alakalı bir çiçek vardır. Aa, o şurada. Tamam, buldum sanırım. Yok, bulamamışım.
Yani işe yarayan çiçekler ve üretim çiçekleri diye ikiye ayrılıyor çiçeklerimizde. Her neyse, ilk önce benim yapmam gereken şey bir Pure Daisy. Pure Daisy'm olmadan hiçbir şey yapamam. O yüzden Pure Daisy yapacağız. Pure Daisy'yi de nasıl yapıyoruz gösterecek. Apotekeriye işte bunlardan atıyoruz. Dört tane beyaz çiçek. Dört tane beyaz çiçek. Bunlardan oluyor mu? Bunlar... Aa Mehmet, bir şey soracağım.
Evet.
Diyelim ki çiçeğime pulverizer attım. Fazlasını verir mi acaba?
Ee, sanmıyorum. Mod olduğu için.
Ama deneyelim mi bir?
Deneyebilirsen.
Atamıyorum zaten. Bir dakika, ne yapıyordum? Pure Daisy yapıyordum.
Hı hı.
Tamam. Şu anda iki tane Pure Daisy yapabilirim. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört. Sonra da bu çiçek bize gelsin diye üzerine şey atıyoruz. Tohum. Tohum ne oluyor? Buğday tohumuyla. Şunu yapayım da uyuyalım. Hop. Geldi Pure Daisy. Şimdi bu Pure Daisy'yi buraya bırakacağım. Bu Pure Daisy sabaha kadar, hatta sabaha kadar bile değil, biraz sonra bunları Living Stone'a çevirecek. Bir tane daha yapacağım. Sonra. Mehmet uyuyalım.
Uyuyalım.
Ya üf. Normal kapı yok muydu?
Normal kapıda yapacağız. O da olacak efendim.
<laughs> Bak sürekli bir şeyler unutuyorum. Sırf bu kapı yüzünden çıkmak istiyorum çünkü sürekli. Ne yapıyordum ben? Odun alacak. Odun da yok. Ne varmış? Şimdi bir Pure Daisy daha yapacağız. Ve bu Pure Daisy'miz Allah. Keşke suyu her tarafa saçmasaydım, değil mi aşkım? Allah.
Olsun olsun bir şey olmaz.
Bir daha yaptım aynısını. Heh. Bir, iki, Allah olmadı. İki, üç, oldu. Dört. Tamam, bir Pure Daisy'm daha var. Nerede benim Pure Daisy'm? Bununla da tahta çevireceğim.
Pure Daisy sadece bu kadarlık alandaki şeyleri çevirir ve aynı seviyede olması gerekiyor kendisiyle. Bu arada bizim taşlarımız da yaşayan taşa dönmüş. Bunları toplayalım. Kullanılabiliyor mu acaba bir daha? Onu merak ediyorum. Bekliyoruz, bekliyoruz. Dönüşüyor şu an. <laughs> Ya ben bu modu çok seviyorum ya. Allah. Bu fazlalık oldu. Onu alalım. Bunlar da dönüşecek şimdi. Dönüştü bile. Şimdi elimde biraz Living Wood'um var. Bunların iki tanesi twig yapacağım. Tamam. Şimdi çiçek lazım bana. En çok çiçeğimi kullanmak istiyorum ki şu anda çok sınırlı çiçeklerim. O yüzden gitmesin, harcanmasın diye. En çok hangi çiçeğim var? Siyahtan var. Aslında siyahı bulmak daha zor. Hayır, pembe varmış. Tamam, pembeden kullanalım. Pembe birazcık yaptım. Burası çok karışık ya. Allah'ım yarabbim. Bunları da buraya koymamam gerekiyordu. Tamam, pembeden yaptım. Şimdi oldu. Bu benim manayı yöneltmek için kullanacağım şey. Manayı nasıl üreteceğiz şimdi? Şimdi bize üreten bir çiçek lazım. Bunun en basitleri nerede bilmiyorum. Göremiyorum. Yok. Göstermiyor. Ne yapıyorsun bakayım sen?
Aletlerim de. Senin küreğin bende mi?
Neredesin sen?
Hayır, senin küreğin bende değil. Eski kürek var bende.
Evde.
Evet, evdeyim.
Evde oturuyor.
<laughs> Şöyle şu eskiyi de atabilirim. Yenisi de burada. Evet. İki buçuk beşmiş. Tamam, bunu da hallettik. Şu üstümü boşaltacağım ben. Ee, evin ikinci katına çıkacağım bu arada.
Aa.
Evet.
<laughs> Şimdi bize ilk önce mana lazım. Mana için mana pool lazım, doğru. Mana star falan lazım değil şu an. Bir de mana spreader lazım. Bu ikisi olduktan sonra her şeyi yapabiliriz. Bir de bir adet çiçek lazım. Bakalım. Bu çiçek güzel. Ben bunu daha önce kullandım. Onun dışında ne var? Güneşten gelen vardı. Endoflame istemiyorum. Bu zor sanırım, değil mi? Ne yapıyor?
Şimdi sana yanılmıyorsam taş lazım değil mi? Isınmış taş.
Yok, şu an çok lazım değil bu arada. Birazdan lazım olacak. Ama evet, yap.
Tamam, biraz yapayım.
Yani şimdi biz yine Hydrangea'dan devam edeceğiz. Çünkü Hydrangea'lar hem çok kolay hem de güzel, üretimi de güzel yani. O yüzden şuraya bir yer kazacağım şimdi. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur şu an. Gerçi sorun değil. Çünkü bildiğim kadarıyla bu her şeyini geri veriyor. Kullandığın her şeyi geri veriyor. Evet ve olmadı. Bunu nasıl alıyorduk oradan? Bununla mı?
Modu unuttun değil mi oynamayı oynamaya?
Evet, unuttum. Kırarsam geri veriyor sanırım. Evet. Doğru. Ee, iki tane yapabiliyorum sadece.
Ha,
Evet, bizim acilen evet.
taştan var. Evet.
Bizim acilen gitmemiz gerekiyor.
Nereye?
Gezmeye.
Ne için?
Çiçek.
Ee, çiçek mi lazım?
Çiçek lazım.
Tamam.
Evet, ilk hydrangea'mız hazır. Ama ben bunu koy- koymadan önce benim buraya bir mana pool yapmam lazım. Onu da bu taşlarla yapıyoruz.
Bu,
Şu taşlarla böyle miydi? Evet. Daha bir tane daha yapayım. Bir de o nasıl yapılıyordu acaba? Spreader lazım. Tamam. Spreader hemen.
Şimdi benim buraya koyduğum spreader muhtemelen bu dört çiçeği de görür. Ama ben başlangıçta buraya koyacağım çiçeğimi. O yüzden şimdi bir dakika. Bir tane bundan.
Hmm. Redstone.
Bir de neyden?
Redstone.
Hatırlamıyorum neydi? Seçelim bir tane daha. Şu olmayacak. Olur. Oy, tamam. Spreader'ımı koydum. Ama çok geliyoruz bu tarafa da. Neyse. Mana pool'u da koyacağım. Mana pool'um nerede? Çantada kaldı. Tamam. Şimdi bunu da alacağım. Bunu buraya koydum. Bir zaman öğretecek. Evet, üretiyor şu an. Bunu da bağladım. Buna bağlı gözüküyor ama emin de olamıyorum. Çok da hatırlamıyorum. Evet, şu anda hepsi bağlı. Bağlı mı? Bunun modunu nasıl değiştiriyordum peki ben? Shift mi? Neyin gölgesi bu? Canlarım. Tamam, bind modda kalsın. Zaten şu anda öteki moda ihtiyacımız yok. Öteki modda buradaki e, mana aktarımın yönünü değiştiriyor. Şu anda mesela tablet veya hani herhangi bir şeyden, herhangi bir kaynaktan bu pool içine mana alıyor. Öteki moda geçirdiğin zaman trig'i, trig'le o zaman da mesela içine tablet atıyorum. Pool'dan tablete bir geçiş oluyor. Onu ayarlamak için var sadece. Şu an ona ihtiyacımız yok. Ve ilk manalarımızı da üretmeye başladık. Bak Mehmet manamıza.
Süper.
<laughs>
Yani artık onunla da bir şeyler üretebileceğiz.
Evet.
E, çok iyi.
Şimdi ikinci çiçeğimi de yapayım. Zaten sadece bu kadar yapabileceğim. Bu çiçekler ölüyor. Bazı çiçekler ölmüyor. Ama bunların belli bir kullanım süresi var. Hep yaşamıyorlar. O yüzden de bu çiçekten bolca yapabiliyor olmamız gerekiyor. Bunu kullanmak istiyorsak, hani bu sistemle bunu öğretmek istiyorsak. Çok daha güzelleri var tabii ama ben çok bilmiyorum ve bu başlangıç için çok iyi bence.
Ben de evi devam ettiriyorum.
Mehmet de evimizi yapıyor. <laughs> Ay o kafa çok kötü gözüküyor ama.
Evet.
Kafayı sen dışarı mı koydun?
Evet, kötü gözüksün diye öyle yaptım.
Allah'ım Allah'ım. Yaklaşınca sallanıyor bir de.
<laughs>
Ay. Evet şimdi e, olan manamızla mana steel ingotlar yapacağız. İki tane daha yapmıştım ben. Şurada toplam üç tane var. Bize şu anda en az bir sekiz tane gerekiyor. Onun için de bekleyeceğiz. Çiçeklerimiz hala yaşıyor. Hala mana üretiyorlar. Ama yakında yaşamayacaklar. O yüzden bir gezmeye çıksak iyi olur aslında arada. Senin işin bitti mi Mehmet?
Neredeyse bitmek üzere tavanın camlarını koyuyorum şu an. İkinci kat hazır.
Tamam. Nasıl çıkıyoruz oraya peki?
Elevator var.
Böyle. <laughs>
Hayır. Ortadaki kırmızı şeye shift bas.
Aa, bir dakika. Shift, shift.
Space'e bastım, yukarı çıkarsın. Alttan.
Allah. Wow.
Bakman gerekmiyor bile.
Tamam. Shift bastım aşağıdayım. Shift space bastım.
Space bastın.
Hop yukarıdayım.
Yukarıdasın.
Güzelmiş.
Hı hı. Bu kat benim industrial craft odam olacak bu arada.
Tamam.
Makinelerim falan her şeyim burada olacak.
Tamam.
Bir kat daha çıkmayız muhtemelen. Alt kata sen istediğini yapabilirsin.
Alt kat evimiz gibi olsun bir zahmet.
İstiyorsan çatıyı evimiz yaparız yani.
<laughs>
Ama en üst katın benim olması lazım çünkü solar panel koyacağım yukarıya.
Tamam.
Uyuyalım.
Sorun değil.
Bir kat daha çıkayım mı sonra? Üçüncü katı ben alayım.
Bence şu anda bitirdiysen gidelim. Ben üstümü boşaltayım.
Gideceğiz zaten, şu an için değil. Ben de üstümü boşaltacağım. Şimdi şöyle yapacağız.
Hı.
Ee, bu bölümü biz burada bitirelim. Diğer bölümde hem çiçek toplamak için gezeriz hem akasya odunu lazım belediyeye üç seviye yapmak için. O biyomu bulmamız lazım. Yani bir sonraki bölümün başına oldukça gezeceğiz. Ee, bu bölümde de zaten hem maden topladık hem Nether'a gittik geldik vesaire bayağı bir şey yaptık. Botania'ya da girdik. Evin ikinci katını da yaptık. Hem de biz şey yaparız. Sunucu dosyalarını vesaire de kontrol ederiz. Bence o şekilde yapalım.
Evet daha mantıklı. O zaman öyle yapalım.
Tamam.
<laughs>
O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Bölümü tek başıma bitiriyorum ya.
Bay bay. Maalesef. <laughs>
Çok üzücü.
Ben serverda yokum.
<laughs>
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.